Diyete başlayan insanların çoğu neden diyetlerini devam ettiremiyorlar? Kilo verdiklerinde dahi sonrasında neden bu kiloları, hatta daha da fazlasını geri alıyorlar? Vücutlarımız kalori kısıtlaması ve düşük karbonhidrat içeren bir diyet uygulamaya başladığınızda genelde buna direnç gösterir. Biliyorsunuz ki çoğu diyet kalori alımını azaltmayı hedefler. Şimdiye kadar kalori miktarını artıran herhangi bir diyet türü duymadım. Hekimlik yaptığım dönemlerde kilo vermekte zorlanan kişilere genellikle geçmişte neler yaşadığını, kilo problemlerinin ne zaman başladığını sorardım. Bunun karşılığında genellikle aynı cevabı alırdım. Bir diyet yaptıklarını, kilo verdiklerini ve sonra bu kiloları geri aldıklarını anlatırlardı. Genellikle kilo vermekte en çok zorlanan kişilerin sürekli diyet yapan kişiler olduğunu gözlemledim. Diğer bir deyişle ne kadar çok diyet yaparsanız metabolizmanız o kadar yavaşlar veya başlangıçta yavaş bir metabolizmaya sahiptirler. Hiçbir zaman aşırı kilolu olan birinin bana kolayca kilo verebileceğini söylediğini hatırlamıyorum. Aslında sadece doğru yöntemi uygulamaları gerekiyor. İnsanların büyük çoğunlukla kilo vermeye çalışmaktan vazgeçmelerinin nedeni bunun oldukça zor olmasıdır. Sonuçlara kolay ulaşamamalarıdır. Asıl problem burada yatıyor. Peki diyetlerin gerçekten metabolizmanızı yavaşlattığı doğru mu? Bu çok ilginç bir konudur. Çünkü vücuda giren enerjiyi kalori bazında kısıtladığınızda ve yağ kaybettiğinizde vücut bu eksikliği telafi etmeye çalışır. Metabolizma daha verimli hale gelir. Verimli kelimesiyle ne anlatmaya çalışıyorum? Daha az yakıt ile çalışabilir. Tıpkı bir araba gibi düşünelim. Arabaların verimlilikleri birbirinden farklıdır. Örneğin aynı miktarda yakıtla daha uzun mesafe gidebilen arabalar gidemeyenlere göre daha verimlidir. Verimli arabaların yakıt tüketimleri azdır. Bu durum vücut için de geçerlidir. Eğer yıllarca diyet yaptıysanız ve kilo vermede zorluk çekiyorsanız, vücudunuz muhtemelen hayatta kalma mekanizması gereği eksik beslenmenin açlığını kapatmaya çalışmaktadır. Çünkü diyet yapmak açlıktan ölme veya kıtlık durumuna benzer. Burada esas olarak kalori alımını azaltan yöntemleri kastediyorum. Gerçek sorunu belirlemek istiyorsanız, aslında kilo vermede zorlanan bir kişinin metabolizması yavaş değildir. Artan metabolik verimlilik problemi vardır. Enerjiyi kolayca harcamazlar. Sadece biraz enerjiyle bile yaşayabilirler. Peki bu gerçekten kötü bir şey midir? Aslında evet. Bakış açısına göre kötü bir şey olarak değerlendirilebilir. Hayatta kalma mekanizması açısından bakıldığında bu kıtlık halinde daha uzun süre hayatta kalabileceğinizi gösterir. Daha yavaş bir metabolizmaya sahip olan kişiler uzun vadede daha uzun süre hayatta kalabilirler. Bana ilginç gelen pek çok insanın kilo vermeniz gerektiğini söylemesidir. Bunu sadece bilin diye söylüyorum. Fazla detayına girmeyeceğim. Şaşırabilirsiniz ama kilo problemi olan bazı kişiler ister inanın ister inanmayın düşündüğünüz kadar sağlıksız olmayabilirler. Ben burada çok fazla abur cubur yiyen insanlardan bahsetmiyorum. Sağlıklı beslenmelerine rağmen kilolu olan kişilerden bahsediyorum.
Eğer bu kişileri kötü beslenen zayıf insanlarla karşılaştırırsak, kötü beslenen kişilerin zayıf olsalar dahi hayatta kalma mekanizmaları yetersizdir. Çoğu insan beslenme alışkanlıklarını değiştirmez. Çünkü benim zaten bir kilo problemim yok diye düşünürler. Bu yüzden kilolu olmak her zaman sağlıksız olmakla ilişkilendirilir. Kilolu olmayı çok verimli bir metabolizmayla ilişkilendirmeyiz. Bu videonun konusu budur. Bu konuda detaylı bir şekilde konuşacağım. Çünkü yanlış problemi, yavaş bir metabolizmayı belki de metabolizmanızı harekete geçirecek şeylerle çözmeye çalışırsanız, metabolizmanızı yakıp tüketebilirsiniz. Fakat bence çoğumuz için sorun yavaş bir metabolizma değil, sadece çok verimli bir metabolizmadır. Kalori kısıtlaması konusuna odaklanmak istiyorum. Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Kalori kısıtlaması hakkında çok fazla veri var. Size konuşulanları özetlemek adına küçük bir özet sunacağım. Kalorileri kısıtlayan kişiler, besin eksikliği yaşama olasılığı daha yüksek olan kişilerdir. Bu durum hormon sistemini etkileyebilir. Bir örneği ele alalım. Televizyonlarda bir dönemler çok ünlü olan kilo verme yarışmaları vardı. Bu programlardaki kişiler oldukça hızlı bir şekilde aşırı kilo verdiler ve ciddi kalori kısıtlamaları ve egzersizlere maruz kaldılar. Bunun yaratabileceği olumsuz etkileri tahmin edebilirsiniz. Bu yarışmacıların tamamı kaybettikleri kiloları fazlasıyla geri aldılar. Fakat yarışmada çok kilo veren kişiler aslında metabolizmaları en çok yavaşlayan kişilerdi. Dolayısıyla bu durum her şeyi berbat ediyor. Bundan sonra kilo vermek gerçekten zor hale gelir. Bunun bir diğer adı adaptif termojenezdir. Burada vücudunuz bu düşük kalori miktarına göre kendini uyarlar veya adapte olur ve artık yağ yakmayı azaltır. Çünkü daha verimli hale gelmiştir. Bir diğer ilginç deney Minnesota açlık deneyi olarak adlandırıldı. Bununla ilgili linki de aşağıya bırakacağım. Bu deney bir grup erkeğin çok düşük kalorili diyet uygulamasını içeriyordu. otuz iki normal insana yirmi dört hafta boyunca yarı açlık diyeti uygulandı. Ardından on iki hafta boyunca sınırlı bir şekilde yeniden beslenme diyeti uygulandı. Sonrasında gelen sekiz hafta boyunca ne isterlerse onu yediler. Sonuçlar fareler üzerinde yapılan deneylere benzerdi. Bu işlemle makineyi enerji tasarrufu yapmaya zorluyorsunuz. Çünkü açlıkla başa çıkmaya çalışıyordur. Metabolizmanın yüzde on beş nokta beş oranında baskılandığını tespit ettiler. Ancak geri tepme açlığı yaşadılar, kaybettikleri kiloları hızlıca geri aldılar ve bazıları orijinal başlangıç kilolarının ötesinde daha yüksek bir kilo artışı yaşadı. Peki ya aralıklı oruç?
Aralıklı orucu kalori kısıtlaması ile nasıl karşılaştırabiliriz? Kalorileri azalttığınızda genellikle daha aç olursunuz ve canınız daha fazla yemek ister. Aralıklı orucu doğru bir şekilde yaptığınızda daha az aç hissedersiniz ve bu tür arzularınız olmaz. Aralıklı oruçtan bahsetmişken problem çok farklı türlerde aralıklı oruç uygulaması olmasıdır. Ancak sonuç olarak aralıklı oruç uyguladığınızda tükettiğiniz kalorileri kısıtlamadan bir süreliğine hiçbir şey yememiş olursunuz. Diğerinde ise sadece yediğiniz kalorileri sınırladığınız bir durum söz konusudur. Kalori kısıtlama yöntemleriyle kıyaslandığında aralıklı orucun daha başka yararları vardır. İncelediğim yirmi yedi deneyden on sekizi rastgele kontrol deneyleriydi. Neredeyse tüm çalışmalarda tüm katılımcılar kilo verdi. Ciddi bir yan etki yaşanmadı. Kaybedilen kilonun çoğu gerçek yağ kaybıydı. Bu çalışmalara katılan çoğu kişi karın bölgesinde kilo kaybetti. Bu çalışmalar sadece obeziteyi değil, aynı zamanda diyabeti de içeriyordu ve kan şekeri seviyelerinde iyileşmeler gözlendi. Şunu belirtmeliyim ki, kalori kısıtlamasını içeren bazı çalışmalar olumsuz etkiler göstermemiştir. Çünkü burada da farklı değişkenler bulunmaktadır. Bence bu, tükettiğiniz kalori türü ve bu kalorilerle yeterli besin alıp almadığınız ile bağlantılı. Çünkü kalori hesabına göre beslenildiğinde bu kalorilerin kalitesi kesinlikle dikkate alınmaz. Bundan düz mantıkla anlaşılan, gerekli besinleri daha az tükettiğinizde sağlık ve vücut fonksiyonlarınızda daha fazla olumsuz etkiye neden olursunuz. Peki ya tüm gerekli besinleri alacak şekilde kalori kısıtlaması uygularsanız? Bunun sonucunu görmek isterim ama daha çok olumlu sonuç alacağını düşünüyorum. Ancak aralıklı oruç uygularken aç kalınan ve sonrasında yemek yenilen dönemde her zaman ketojenik diyetin sağlıklı versiyonunu uygulamanızı öneririm. Böylece vücutta dengesizlikler yaratmayız. Çünkü kalori kısıtlamalı diyetlerin yanı sıra aralıklı oruç içinde geçerli olan problemlerden biri yağ asitleri veya amino asitler gibi gereksinimlerinizi yeteri kadar alıp almadığınızdır. Eğer alıyorsanız çok daha az problem yaşarsınız. Fakat aralıklı oruç hakkında önemli bir gerçek var. Bu kalori kısıtlamalı diyetlerden farklıdır. Genel olarak konuştuğumda aralıklı oruç yaptığınızda vücudunuzu ketonlar üzerinde çalışacak şekilde adapte edersiniz. Bu da temelde kendi yağınızı yaktığınız bir durumdur. Yemekleri daha az yiyerek dolaylı yoldan kalori miktarını azaltıyor olsanız bile. Çünkü üç öğünden iki öğüne veya hatta bir öğüne geçiyorsunuz. Tüm bu kalorileri bir öğünde almak daha zor olacaktır. Fark etmeniz gereken şey, bu diyet sırasında tüketeceğiniz yakıtın bir kısmının öğünlerinizden gelmediğidir. Bu yakıtın bir kısmı kişinin kendi yağ depolarından gelmektedir. Eğer düşük karbonhidratlı bir diyet uygulamadan kalori kısıtlaması yaparsanız, kendi yağlarınızı tüketmediğiniz ama kendi kaslarınızı tükettiğiniz bir durum olabilir. Çünkü karbonhidratlarınız ve insülininiz çok yüksektir. İnsülin varlığında yağa ulaşamazsınız. Dolayısıyla düşük kalorili bir diyet yapmayı düşünüyorsanız, düşük karbonhidratlı bir diyet uygulamanızı şiddetle öneririm. Kendi yağınızın ne kadarının harekete geçirildiğine de bakmanız gerekir. Bilmeniz gereken bir şey daha. Kendi yağınızda depolanmış ve sonra salınan D vitamini gibi besin maddeleri vardır. Yağda çözünen her şey, yağda çözünen vitaminler gibi sisteme daha fazla besin ve enerji yakıtı sağlamak üzere serbest bırakılabilir. Ancak ben sağlıklı bir ketojenik diyetin aralıklı oruç ile bir kombinasyonunu bir diyet olarak görmüyorum. Çünkü bunu uzun vadeli bir yaşam tarzı değişikliği olarak kolayca uygulayabilirsiniz. Bunu yaparken diyet yapıyor gibi hissetmezsiniz. Yediğiniz yiyecek türleri ile ilgili çok fazla esneklik vardır. Fakat asıl önemli olan şey bunu uygularken aç kalmayacağınızdır. Herhangi bir şeyi arzulamazsınız. Bu da onu çok sürdürülebilir kılar. Hatta sempatik sinir sisteminize yardımcı olur. Böylece daha az stres yaşarsınız. Bu beslenme yönteminin size yardımcı olabileceği bir diğer sorun direnç noktasıdır. Direnç noktası vücudunuzun kalmak istediği kiloyu ifade eder. Bu kilonun altına inmeniz oldukça zordur. Bu kiloya geldiğinde orada kalmayı sever. Örneğin seksen, seksen beş veya doksan kilo olduğunuzu varsayalım. Bu direnç noktasını aşamıyor ve bir türlü aşağı inemiyorsunuzdur. Kilo verebilirsiniz ama bu noktaya geldiğinizde hep takılır kalırsınız. Kan dolaşımınızdaki insülin miktarı ve direnç noktası arasındaki bağlantı konusunda bazı ilginç veriler var. Yani bu insülin direnci konusuyla da bağlantılı. Eğer insülin direnciniz varsa, oruç insülin miktarınızın daha fazla olma ihtimali yüksektir. İnsülin bir yağ depolama hormonudur. Diyabeti olan, sağlıklı beslenmeyen, aşırı kilolu bazı insanlar genellikle oruç sırasında daha yüksek insüline sahip olurlar. Bu nadiren test edilir. Bu, direnç noktanızı kontrol eden ve kilonuzun daha da düşük değerlere inmesine izin vermeyen şey olabilir. Direnç noktasının çok verimli metabolizma durumuna adaptasyonla ilgili bir problem olduğunu düşünüyorum. Ketozis durumundayken en azından başlangıçta vücudunuz çok fazla yakıt israf eder. Ketonları idrarla atarsınız, ketonları soluyarak atarsınız. Bunlar vücudunuzun israf ettiği yağ parçalarıdır. Yakıt kullanımı daha az verimlidir. Ayrıca küçük mitokondrilerde enerji üreten bu küçük fabrikalarınızda ketonlarla daha fazla enerji üretiyorsunuzdur. Ayrıca yeni bir diyet yönteminden daha bahsetmek istiyorum. Buna metabolik karışıklık diyeti denir. Peki bu nedir?
Bu aslında bir kalori kısıtlama diyeti değildir. Düşük kalorili bir diyet uygular gibi kalorilerinizi yaklaşık bin yedi yüz kalori gibi belirli bir dereceye kadar azaltırsınız. Aslında bu çok da düşük bir değer değildir. Belki bin iki yüz veya daha altına düşebilir. Bunu birkaç gün boyunca yapıyorsunuz. Sonra kalorileri daha da artırıyorsunuz. Yani dört gün boyunca bin yedi yüz kalorilik bir diyet uyguluyorsunuz, tamam mı? Sonra üç gün boyunca iki bin yedi yüz kalorilik bir diyet uyguluyorsunuz. İşte buna metabolik karışıklık diyeti denir. Bu diyet hakkında ilginç olan şey ve gördüğüm araştırmadan düşük kalorili bir diyetle aynı olumsuz etkilere neden olmuyor ve metabolizmanızı yavaşlatmıyor gibi görünmesidir. İnsanlar bunu seviyor çünkü biraz daha esnek, o kadar kısıtlayıcı değil. Bu yüzden bazı insanlar bunu tüm hafta boyunca yapıyor. Biraz daha düşük kalori alıyorlar fakat hafta sonları istediklerini yapıyorlar. Bazı insanlar için bu işe yarayabilir. Bu bir başlangıç olabilir. Eğer başlangıçtaysanız, ketojenik diyeti inceliyor ve aralıklı oruç uygulamanın çok zor olduğunu görüyorsanız ve yapamıyorsanız, neden metabolik karışıklık diyetini denemiyorsunuz? Bu aralıklı oruç içermez. Asıl problem, bunun sonunda metabolizmanızın yavaşlayıp yavaşlamadığını değerlendirebilmek için uzun vadeli çok verinin olmamasıdır. Fakat en azından besinler açısından bir kısıtlama uygulamıyoruz. Yani besin eksikliği yaşamayacaksınız. Muhtemelen metabolizmayı yavaşlatmak için beyne sinyal gönderilmesini gerektirmeyecek kadar yeterli kalori alırsınız. Belki bunu bir süreliğine aralıklı oruçla veya hatta bu ikisinden biriyle ketojenik diyetin daha sağlıklı versiyonuna geçebileceğiniz noktaya kadar yapın. Bu videodan öğrenmenizi istediğim en önemli şey, yavaş bir metabolizmanızın olmadığı, artan metabolik verimliliğe sahip olabileceğinizdir. Problemi doğru anladığınızda doğru çözümü bulabilirsiniz. Eğer gerçekten bu konuda en iyi çözümün ne olduğunu bilmek istiyorsanız, bu videodan temel keto planını nasıl yapacağınızı öğrenmenizi öneririm.